Ankara Eryaman Stadyumu'ndan herkese mutlu günler sayın seyirciler. Spor Toto birinci Lig'in yirmi altıncı haftasında Bursaspor deplasmanda Ankaragücü'yle karşı karşıya gelecek. Bizler de Bursaspor'da bugün ailesi olarak bugün Bursaspor'un yanındayız. Bursaspor'un son durumunu değerlendireceğiz. Maçı tribünden takip edeceğiz. Mücadele öncesi stadyum etrafında gezme fırsatı olduk değerli Barış Yalım'la birlikte. Stadyum etrafında bir maç havasının yaşandığını söyleyelim. Ankaragücü taraftarlarının mücadeleye bir ilgisi var ama şu anda en son aldığımız bilgilere göre beş bin dolayında biletin satıldığını e, öğrendiğimizi söyleyelim. E, İşporta'daki ürünlerde Bursaspor ürünlerini de gördük. Gerçekten Bursaspor atkılı Ankaralı taraftarları gördük. Bursa'dan gelen misafirleri de gördük. Oldukça güzel bir e, akşam olsun Bursaspor için. İki takım da şu anda üç puan istiyor ama gönlümüz Bursaspor'un kazanmasından yana. E, burada herkes, hani konuştuğumuz, diyaloğa geçtiğimiz herkes Bursaspor'un bu maçı kazanması istediğini de söyleyelim. Yani e, Bursaspor için çok önemli. Kimler oynayacak? En merak edilen sorulardan bir tanesi de bu. E, ilk on birinde bir an önce gelmesini bekliyoruz. Massimo Bruno, Akolatse, Enver Cenk Şahin sakatlıkları sebebiyle bu mücadelede forma giyemeyecek. Öte yandan Kubilay Sönmez de kadro dışı kaldığı için bugün oynayamayacak. E, teknik direktör Tamer Tuna nasıl bir on bir çıkaracak? Merak ettiğim bir konulardan bir tanesi Luka Çapan ilk on bire geri dönecek mi? Stoper hattında bildiğiniz gibi Furkan Emre ile Zalazar ilk on birde oynuyor ee, uzun zamandır. Acaba ikisinden biri kesik yiyecek mi ya da Erhan Erentürk yine bugün kalede olacak mı? Oldukça dikkat çeken pek çok detay gibi bunlar da sorularımız e, bekliyor. Sanırım birkaç dakika içinde ilk on birler gelecek. Bizler de size en doğru bilgilendirmeyi yapacağız. Barış Yalım'ı e, ben hemen programa davet etmek istiyorum. Abi teşekkür ediyorum abi.
Oktay kolay gelsin. Ben de senin gibi şöyle birazcık seni şöyle alacağım. Hatta evet. Ee, yani Bursaspor'da on birler bekleniliyor. Ee, senin de söylediğin gibi bir gözümüz orada. Ama zaten Bursaspor'un daha önceki yayınlarda da söylediğimiz gibi kadro derinliği e, çok geniş olmadığından dolayı bu karşılaşmada da beklenilen on bir çıkacaktır. İşte Pedro ileride olacaktır vesaire. Ama ben Bifouma'yı çok merak ediyorum. Bifouma on birde olur mu olmaz mı diye gerçekten e, özellikle Tuzlaspor maçında son yarım saat girdiğinde oyuna e, ciddi bir şekilde fark yaratmıştı. Hem Tuzlaspor cephesinde fark yarattı hem Bursaspor cephesinde fark yarattı.
Evet.
Yani ben de, de Süper Lig topçusuyum. İşte geldim, e, formum yerinde dahi olmasa bir fark yaratabiliyorum dedi. O yüzden on birde olabilir.
Senin de yayının başında söylediğin gibi ki ben onu geldiğinde söyleyecektim. Hani buradaki Ankaragücü taraftarları şunu söylüyor.
Evet.
Ee, inşallah kazanırsınız.
Evet. Evet.
İşte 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 kardeşlik bu.
Evet. Gerçi.
Olay bu. Hani bizim bahsettiğimiz kardeşlik olayı bu. İnşallah siz kazanırsınız diye e, söylüyorlar. E, umarım kazanırız. Bursaspor'un çünkü üç puan çok ihtiyacı var. Her ne kadar Ankaragücü de tabii ki şu anda ligin lideri, e, kazanmak için sahaya çıkacak olursa, olsa da gönlümüz hem Bursaspor taraftarının hem Ankaragücü taraftarının e, Bursaspor'un kazanmasında. E, Bursaspor bu karşılaşmaya e, iki ismi merak ediyorum. Bir kalede Erhan mı olacak, bir de e, Bifouma oynayacak mı? Meraklarım o yönde. Zaten kısa süre içerisinde on birler belli olacaktır. Bursaspor şu anda yirmi dört puanda, e, kazansa dahi ateş hattında yer alacak. Bak Oktay, kazansa dahi ateş hattında yer alacak.
Evet.
Bu çok ciddi bir durum. yirmi dört puanı var. Üstündeki takımın yirmi sekiz puanı var. Dün bildiğin gibi Kocaeli e, Tuzla deplasmanından bir puan aldı ki Tuzla'yı elinden kaçırdı. Biz bu Tuzla'yı nasıl yenemedik? Hayretler içerisindeyim.
Abi.
Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. E, dört puanlık bir e, fark var. Bir an önce Bursaspor'un kazanması gerekiyor. Kazanması halinde yirmi yedi oluyor, yine ateş hattına çıkamıyor. Az önce de söylediğim gibi. O yüzden kaybedecek bir puan yok. Evet, Ankaragücü deplasmanı en zor deplasman. Bak deplasmanlardan biri demiyorum, en zor deplasman.
Evet.
Bu zaten ligde de net bir şekilde gözüküyor. Ama e, ben burada taraftarları da gördük. İşte Atkı'nın yarısı Bursaspor, yarısı Ankaragücü. El ele kol kola geziliyor. Çok güzel bir ortam var. Dediğim gibi beş bin bilet satıldı ama başka galiba takımlar da yavaş yavaş geliyor. Ee, ben yine yedi sekiz bin taraftarın bu karşılaşmayı izleyeceğini düşünüyorum. Zevkli bir karşılaşma olacağına eminim. Bak zevkli bir karşılaşma olacağına eminim. Bugünkü e, Samsunspor'un e, Denizli'yi beş sıfır mağlup ettiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda İstanbulspor e, deplasmanda, Balıkesir deplasmanında öndeydi üç bir. E, yani bu karşılaşmalar sürpriz e, sonuçlar değil. Biz bir sürprize imza atalım. Maalesef, maalesef sezon başındaki Bursaspor düşüncemiz olan Bursaspor'la şu andaki Bursaspor arasında dağlar kadar fark var. Ee, Bursaspor'un bu karşılaşmayı kazanması ne yazık ki ama ne yazık ki sürpriz.
Evet.
Biz bunlara alışkın değiliz. Biz Fenerbahçeler, Galatasaraylar, Beşiktaş deplasmanları, Trabzon deplasmanlarına dahi gittiğimizde Bursaspor'un kazanmasını hiçbir şekilde sürpriz olarak görmüyorduk Oktay. Sürpriz değildi. Bursaspor'un kazanması sürpriz. En yani ligin şampiyon olmuş takımlarından bahsediyorum. Sürpriz değildi. Ee, ve on bir belli oldu Oktay.
Hemen ilk on biri kontrol ediyorum abi.
Ben kendi merak ettiklerime bakayım.
Hemen.
Erhan kalede, e, Bifouma on birde değil.
Evet, ilk on birleri hemen size saymak istiyoruz.
İzleyenlerimize.
Kalede e, izleyenlerimiz, e, kalede Erhan Erentürk oynayacak. Mert Yılmaz, Nikolas Salazar, Furkan Emre, Onur Atasayar, Tuğbey Akgün, Burak, İsmail, Mehmet Erdem, Namık ve Pedro ilk on bir ile oynayacak Bursaspor. Bursaspor'da e, geçtiğimiz hafta e, oynayan ilk on birde abi sanırım Tamer Hoca ilk on biri bozmamış. Yanlış mı hatırlıyorum? Mehmet Erdem geçtiğimiz hafta ilk on birde miydi sanırım?
Evet, on bir idi galiba.
San-, sanırım geçtiğimiz haftaki ilk on bir bozulmamış. Stoper attı Furkan Emre ile e, Zalazar ve şunu da söyleyelim. E, Tamer Hoca Erhan Erentürk'e güvenmiş abi. İlk önce Bifuma'nın da on birde olmadığını hemen yedekleri de sayalım.
Güvendi. Tabii yedekler önemli.
Yedekleri, yedekler e, evet.
Orada da Yusuf, yeni transferden Yusuf'la Bifouma var. Bildiğiniz gibi Enver Cenk Şahin sakatlık sebebi yok.
Canberk, Uğur, Çapan, Vefa, Hasan, Yusuf, Bifouma, Ofosu, Berat ve Eren ilk on biri e, yedekleri çıkacak. Abi kadroyu nasıl değerlendiriyorsun? Erhan'a bir kez daha güvendi Tamer Hoca. Bunun muhabbetini yapmıştık aslında.
Ya şimdi Erhan Erentürk'e güvenmekte bir sıkıntı yok. Yani tabii ki bir kaleci bir hata yaptığı zaman kesmek, bir sonraki hata yaptığında kesmek e, doğru değil. Ama bir kaleci devamlı hata yapıp da ikinci kaleciye bir şans tanımaması, üçüncü kaleciye bir şans tanımaması o alttan gelen kaleciler de bir e, moral dezavantaj.
Yani şu an Can Canberk ne düşünüyor acaba abi şu an gerçekten yani?
Ne yapacak Erhan daha ne? Yani doksan metreden yani kaleden kale gol yemesi lazım artık herhalde. Orta sahadan yiyor.
Evet. Yani geri basıyor, her şeyi yiyor.
Yani e, inşallah Erhan iyi bir mücadele ortaya koyar ve e, inşallah yani Er, e, Tamer Tuna'nın güvenini boşa çıkarmaz. Çünkü Erhan Ertürk'ün iyi bir mücadele çıkarması Bursaspor'un gol yememesi demek.
Evet.
O yüzden Erhan Erentürk'ün e, bu karşılaşmada iyi mücadele ortaya koyması gerekiyor. Bifouma, yani söylüyorum Oktay, yani tabii ki biz Tamer Hoca'dan çok daha iyi bilmiyoruz. Yani hatta çok çok.
Antrenmanını bilmiyoruz. Antrenmanda ne oldu? Belki ayağı ağrıyor, karnı ağrıyor.
Ama ben de köşeden köşemde de belirttim. Bifouma diyelim ki altmış dakikalık topçu ya da kırk beş dakikalık. Ben diyorum ki Bifouma kırk beş dakika oynasın, sonra ki kırk beş dakika yürüsün. Çünkü bu lig bunu kaldırabiliyor.
Evet.
Yani lig bunu kaldırabiliyor. Tabii ki ama sakatlık derecesi mesela o kadar yüklendiği zaman sakatlanabilir vesaire. Bir sürü sağlık problemleri olabilir. İnşallah Bifouma'ya ihtiyaç duymayan bir takım sahaya çık- çıkmış olur. Çünkü Bifouma'ya ihtiyaç duyulması halinde ofansif anlamda bir hamle olacak.
Evet.
Ben e, Bursaspor'un ilk kırk beş dakikayı en azından gol yemeden, tabii ki beş tane atsın, o değil.
Evet.
Gol yemeden bitirip ikinci yarıda çok daha direnci yüksek, yapılacak olan hamlelerle birlikte bir anda galibiyeti düşünen bir Bursaspor'da olabilir mi? Olabilir.
Evet, kesinlikle.
Ama izleyenlerimiz şu anda şunu da söyleyebilir. Barış, sen ne bahsediyorsun? Timsah Park'ta dokuz kişi kalmış Tuzla'ya karşı dahi Bursaspor bunları yapamadı.
Ülkesi.
Deplasmanda Ankaragücü'nü mi yapacak diyebilirler.
Esasında.
Ben de buna katılırım. Katılıyorum.
Evet.
Ama şunu da söyleyemiyoruz yani. Ne diyelim? Yani Bursaspor buradan zor çıkar.
Evet,
Puan almak mucize. Artık yapacak bir şey yok.
bunu söylemek de bunu söylemek de abi birazcık sıkıntılı.
E, ama bunları, yani bunları söylemek e, evet belki gerçekçi ifadeler olabilir ama e, dilimiz varmıyor.
Abi.
Az önce bahsettim. Bursaspor Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon gibi şampiyonluk yaşamış takımlara karşı dahi deplasmana gittiğinde kazandığında sürpriz bir sonuç olarak Türkiye'de nitelendirme. Bak, sadece Bursa camiası, Türkiye'de e, sürpriz denmez.
Evet.
Galatasaray'ı yendi, Fener'i yendi.
Kesinlikle.
Kim demiş? Çok büyük sürprize imza attı. Bilmem ne oldu. Ortalık öyle bir şey yok. Bursaspor'u herkesi yenebilir. Deplasmanda da yener, içeride de yener.
Bu ligde.
Ama öyle bir noktaya geldi ki Bursaspor bir alt ligin son sıralarındayız.
O durumdayız abi. Yani şu an çok zorlu bir maç. İzleyenlerimizin yorumlarını okudum abi. Oğuzhan Dilek demiş ki abi siz ne deyin biliyor musun? Yenileceğiz deyin. Allah aşkına yeneceğiz deyince yeniliyoruz. Ve ardından da Kerem Şengül aynen ne zaman farklı yeneriz falan deyince yeniliyoruz. Bugün yenileceğiz deyin diyorlar. Yani e, yenileceğiz de, hani vermiyor ya yani.
Yenileceğiz mi diyelim? Oktay dilim varmıyor be. Vallahi varmıyor. Yani öyle de bir duruma e, itmeyelim kendimizi. Evet. E, yenersek sürpriz olacak. Ankaragücü favoridir bu maçın. Yani net bir şekilde söyleyebiliriz ki etrafta da bu zaten konuşulan ve ya tüm Türkiye'nin şimdi neyi saklıyor?
Evet.
Adam lider. İç, iç sahada oynuyorsun, deplasmandasın ve son referansın, burada <laughs> referans evde son referansın Tuzla Spor.
<laughs> Evet.
Yani Ankaragücü başkanı arasa Tuzla başkanı teknik direktörünü dese ki nasıl gördünüz Bursaspor'u?
Yani dokuz kişi
Biz Bursaspor'da bir şey görmedik. dokuz kişi kalmamıza rağmen yendik beyefendi diyecek. Yani dokuz kişi kaldık. Deplasmanda o hani çıkılmaz denilen yerden biz üç puanla çıktık diyecek.
on bir taraftan, on beş bir taraftan oynar.
Siz iç sahada çok rahat yenersiniz diyecek. Referans bu. Referans kötü. E şimdi mesela ben sana söyleyeyim. Şimdi burada fotoğrafı koymuşlar. Namık Alaskarov. Oynayamıyorsun yani. Kötü oynuyorsun. Namık Alaskarov kötü oynuyor.
Evet abi. Yani
Pedro ilk maçta Samsun maçı dedi ki ikinci maçta ben biraz hatta Pedro top geldiği zaman işim varmış hareketler yapıyordum yani.
Samsun.
Utandım yani biraz kötü oynadı. Kötü oynuyor, oynayamadı yani kötü bile oynayamadı.
Evet.
Oynayamıyordu. Tuzla Spor maçı inanılır gibi bir maç değil. Yani yüzyıllar kesin unutulacak maç değil.
Yani hafızamızdan silmek istiyoruz. Bu hafta geçmek bilmedi yani.
Silmek istiyoruz.
Bu hafta bu evet, attığı gol.
Silmek istiyoruz. Ya dünya konuştu ya. Dünya konuştu bak, dünya konuştu. Biz bunu diyoruz ki dünya konuştu diyoruz.
<laughs>
Bazıları çıkıyor. Bazıları çıkıyor değişik değişik yorumlar yapıyor. Ya siz bakın kardeşim ya ekmeğinize bakın. Bakın e, değişik değişik yorumlar yapanlar yorum yapan ama onun ben Bursasporlu bir tane arkadaş var. Ona izliyordur bizi. Çok seviyor. Takibi seviyor. Kendisi değişik bir arkadaş. Neyse onu şey yapmayalım. O parasının puluna bakıyor. Ee, yani dünya konuşuyor bizim bu yediğimiz golleri, yaptığımız şeyleri artık. Bursaspor'un büyüklüğünü de anlayın aslında buradan.
Abi senin
Ama Bursaspor'un başarılarıyla konuşsun.
abi hafta içinde hafta içinde e, yurt dışı basındaki haberleri ararken Hırvatistan ve Almanya basınından hani ne gördüğümü söylemiştim değil mi böyle?
Biz hep dezavantaj.
Hırvatistan basını biz yapmadık.
Biz yapmadık o haberi. Çünkü olumsuzluk depo, e, pompalamayalım dedik.
Hırvatistan evet.
Neden?
Evet.
Hırvatistan basını, Alman basını, İtalyan basını şampiyonluğu ne halde geldi?
Basını hep demişler bir zamanlar evet bir zamanlar Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Şimdi kapanmanın eşiğindeler. Bunu Hırvatistan basını söylüyor. Bunu Almanya basını söylüyor. Bunu İtalya basını söylüyor. Bu hani ve bu haberler de son bir hafta içinde çıkan haberler. Yani bütün dünya Bursaspor'un içinde bulunmuş olduğu hali konuşuyor. Yani e, bu bataklıktan nasıl çıkılacak?
Oktay maalesef. İşte on sene önce konuşulan konu neydi biliyor musun? Kim bu Bursaspor? Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmuş.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde boy gösteriyor. Yeşil beyaz renkler, Batajalar, İvan Ergiçler kim bu? Derken şimdi bunu konuşuluyor.
Derken,
Biz diyoruz ki bu konuşulmasın ama bazıları bunlar konuşulsun isteniyor.
evet.
Olumsuzluktan pompalanan, olumsuzluk e, olması halinde kendisine Bursaspor'da görev biçen birçok insan var sosyal medyada.
<laughs> Abi bu
Kendisini ordinaryus profesör zanneden, Bursaspor'la hiçbir alakası yok yani adamın.
Tamamen de
Yani ben o hani yorum yapandan bahsediyorum ya ve birçok yorum yapandan Bursaspor'la alakası yok. Sadece Bursaspor'dan popülizm kasan insanlar.
Evet, Twitter'da iki üç R T'den fazla olsun, beğeni alsın.
Popülizm yani, yani işte atıyor.
Evet, evet. Çok haklısın abi, çok haklısın.
Atıyor.
Yani umarım bugün kazanabileceğimiz bir mücadele olur.
Bugün kazanmamız lazım nokta. yirmi dört puan çok ciddi bir e, sıkıntı ve e, e, bazı puan durumuna baktığımızda şunu söyleyenler var.
dört puan var tepeyle.
Bunu hatırlatmakta yarar buluyorum. Bizim bir maçımız eksik deniyor. Bu Eyüp maçı. Yani bir sıfır geride olduğumuz, yeni transferleri oynatamayacağımız, aynı zamanda on birde olan Batuhan ve Kerem gibi oyuncuları da çıkartıp yerine genç oyuncu sokacağımız Eyüp maçı bu. Eksik olan maç. İnşallah çeviririz, inşallah döndürürüz.
Evet.
Onda bir e, umudumuz yok diyemem. Ama bu eksik olan maçın bir sıfır geride olduğumuz Eyüpspor maçı olduğunu da izleyenlerimize hatırlatalım. O yüzden bu karşılaşmayı, o karşılaşmadan gelecek herhangi bir puanı ekstra puan olarak düşünmemiz lazım.
Evet.
Ama eksik maç olarak düşünmeyin o maçı. O maç sıkıntılı bir maç çünkü.
bir sıfır mağlup başlıyorsun abi yani.
He.
Direkt yani direkt bir sıfır mağlup başlıyorsun.
bir sıfır mağlup başlıyorsun. Yeni transferlerin oynayamayacak.
Önemli yok.
Olan transfer hani Batuhan'dır, Kerem'dir olmayacak vesaire. He, tabii ki Bursaspor'un gençlerine güveniyoruz. Geçen sene e, pandemi sebebiyle birçok Bursasporlu futbolcu bildiğin gibi pandemi e, sağlık sıkıntısı sebebiyle Giresun maçında oynayamamıştı. Eyvah dedik, Giresun ne yapacak biz acaba diğer adamlar. Biz Giresun'dan on kat daha oynadık. Oradan da Ataberk'e el sallayayım buradan Ataberk'e.
<laughs> Evet, evet. yedi iki, iki dakika, iki dakikada yedi iki goldü.
Skandal, skandal, skandal yediği gollerden sonra.
Evet.
E, Ataberk Antalya'da lisans çıktı değil mi?
Lisans çıktı ikinci.
Çok büyük kaleci. Ada ben daha hiç Ataberk'in sesini duymadım Oktay.
Evet abi yani.
Yani neyse Ataberk'e geldik bir anda. Yani dediğim gibi e, hiçbir zaman umudu kesmez Bursaspor'un. Bursaspor bugün Real Madrid'e karşı oynasa Bursaspor üç puan için savaşmak zorunda.
Kesinlikle.
Buraya gelecek olan teknik direktör de, futbolcu da e, hepsi bunun bilincinde olması lazım Oktay.
Çok haklısın.
Yani ne olursa olsun Bursaspor bu, bu ligden de düşebilir. O ligden de düşebilir. Amatör ama Bursaspor çıkacağı her karşılaşmaya kazanmak için çık- çıkacak bir takımdır. Bir kulüptür, bir camiadır. Bursaspor kaybetmeyi hiçbir zaman hazmedemez. Ama Bursaspor'un kaybetmesini isteyen taraftar, bak taraftar dediğimiz insanlar da var. Teknik direktör dediğimiz insanlar da var.
Evet.
Ee, yani yönetici dediğimiz, belki de başkan dediğimiz insanlar da vardı. Bursaspor'un kaybetmesini isteyenler bunlar. Ya ister bana inanın, ister inanmayın.
Ama bunlar
Gerçekten bunlar gerçek. Kaybetmesini istiyorlar Oktay ya. Bak ciddi söylüyorum sana. Bizler de savaşıyoruz, kazansın kazansın. Taraftar üstünü başını yırtıyor. Ben en son yazdığım köşede taraftarın yorum, e, taraftarın bana attığı mesajları başlık yaptım. Çocuğum ağlıyor. Televizyonu kırdım. Ee, bir, okula gidemeyeceğim Barış abi diyor. Yarın okula gideceğim diyor. Benimle kafa bulacaklar diyor. Kimler kafa buluyor? Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi, Trabzonsporlusu. Kafa buluyor.
Bursasporlu o ağlayan gençle. Bugün o yönetici kaybetsin istiyor. O teknik direktör pusuda bekliyor.
Alamasın.
O yöne-, başka bir başkan adayı bundan sonra şimdi diyor ki bir başkan adayı gitsin kötü de diyor.
Kötü gitsin de.
Ben diyor önümüzdeki sezon, önümüzdeki seçimlerde başkan adayı olayım, başkan olayım diyor.
Evet. Evet.
Bursaspor sahipsiz değildir diye çıkayım diyor. Ya sahipsiz değildir de Bursaspor kötü gittiğinde hiçbir taneniz benim şöyle bir projem var. Benim şöyle bir katkım var. Benim şöyle bir düşüncem var demiyorsunuz. Bursaspor ne zaman düşse, ne zaman kongre şeyi, ben Bursaspor sahipsiz değildir deyip Külhan Bey gibi geliyorlar. Külhan Bey gibi. E tamam. Bursaspor şu anda atıyorum bir deplasman e, giderini karşılayacak. O hani Külhan Bey gibi geldi ya mesela X bir kişi. Ya e, işte, e, Oktay Bey böyle bir deplasman e, Oktay Bey'e ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız. E ne oldu? Bursaspor sahipsiz değildi. Bursaspor zor gününde bir yardım yardım isteniyor mesela maddi manevi. Hiçbiri ortada yok. Bir tane başkan adayı çıkar reklam buldum der. Başkan seçilemediği zaman o reklam yok.
Yok. Yani ve ben
Ya hepsi bak Oktay hakikaten söylüyorum sana hepsinde bir e, Bursaspor'u kullanma, reklam amaçlı şeyler var. Biz bunları zaten önlemeye çalışıyoruz ama insanlar artık gözünün açılması gerekiyor. Bursaspor camiasının artık gözünün açılması gerekiyor. Bundan daha kötü durum ne olabilir diyoruz. Biz her bundan daha kötü ne olabilir dediğimizde bir sonraki hafta daha kötüsü oluyor.
yani en sonu hem de Tuzla maçı işte. Tuzla maçı.
O yüzden o yüzden artık yeni sayfa açılacak. Ne olacak ki teknik direktör Tamer Tuna e, bir açıklama yapmıştı. Son on iki maçı işaret etmişti. Allah'tan bu karşılaşmadan sonra bay geçiliyor. Ee, önümüzdeki hafta bildiğiniz gibi maç yok Bursaspor'un. Önümüzdeki hafta hem mali kongre hem de olağan genel kurul heyecanı yaşanacak. Cumartesi ve pazar günleri gözümüzde orada olacak. Büyük bir olasılıkla derken zaten tek bir aday var. Bursaspor'un yeni başkanı Ömer Furkan Banaz olacak.
Ömer Furkan Banaz.
Ee, onun yönetim kurulu, onun yöneticisiyle bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Ömer Furkan Banaz'ın da henüz e, başkan seçilmeden önce basın açıklaması yapmak istemediğini de dile getirelim. Umarım en yakın zamanda e, Bursaspor'da bugün mikrofonları da kendisine uzatılacaktır veya genel bir basın toplantısında soracağımız sorular olacaktır. Tabii ki kendisini tanımıyoruz. Kendisini tanıtması gerekiyor. E, kendisi Bursaspor tanıyor mu onu da sormak gerekiyor. E, çünkü ben baktığımda e, Twitter'da mesela şu anda baz aldığımız bir platform Bursaspor Kulübü'nü takip etmediğini görmüştüm. Ama tabii ki bunlar çok önemli şeyler değil. Yeter ki e, şöyle yapalım. Yeter ki e, Bursaspor e, iyiye gitsin.
Ne olsun?
Kim gelirse gelsin. Bak Oktay kim gelirse profesyoneller gelsin.
Çok haklısın abi. Çok haklısın abi.
Kim gelirse gelsin Bursaspor düzlüğe çıkarması gerekiyor. Normal şartlarda e, partinin, belediyenin veya işte siyasetin Bursaspor'un kapısından dahi geçme şansı yokken şu anda içeride olmalarına rağmen kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Sebebi şu, çünkü Bursaspor zor durumda ve sahip çıkan bir e, Ali Nur Aktaş gerçeği var. Tahtayı açtı ve belediye başkanı işaret ettiği bir isim şu anda başkan olacak.
Evet.
Yani bu bir gerçek. Bunun normal şartlarda normal şartlarda olması ihtimali hiç yoktu.
Bunları kaçmamak lazım.
Yani Recep Altepe'ler, bilmem işte eski belediye başkanı falan böyle yanından geçerken bir fotoğrafta yer aldığında dahi Bursaspor camiası, Bursaspor taraftarı tepki gösterebiliyordu. Ne işi var belediye başkanının fotoğrafta? Bak tepki gösterdiği nokta buyken şimdi olay buna döndü. Bir an önce bu kötü günleri geride bırakıp Bursaspor'un, bu arada Ali Nur Aktaş'ı veya belediyeyi eleştirmiyorum. Hatta tebrik dahi ediyorum.
Evet.
Çünkü bu kadar büyük bir camianın bir başkan adayı çıkartamazken belediyenin işaret ettiği çıkar, hani ben benim diyen adam belediye başkanının işaret ettiği başkan adayının karşısına çıkar.
Bursaspor sahipsiz. Evet.
Çıkan yok. Demek ki bu işler böyle olmuyormuş. Bu işleri e, maalesef e, bu şekilde sürmeyeceğini gördük. Umarım dediğim gibi e, bu sezon gemiyi sakin bir limana yanaştırdıktan sonra gelecek sezon iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte e, Bursaspor'u Süper Lig'in en büyük adaylarından biri olarak görmek istiyoruz artık. E, çünkü bu sezon transfer tahtası açıldı ki on yedi transfer artı dört transfer yirmi bir transferin yapıldığı bir Bursaspor'dan bahsediyoruz. yirmi bir transferin yirmi birinde de bir sıkıntı yaşanır, yaşandı. Ki şimdi artı dörtten bahsetmiyorum.
Neler gördük abi yani?
Artı dört, tamam on yedisini yaşadık. Artı dört şu anda Enver Cenk Şahin sakatlandı. Yusuf Türk beklenen performansı gösteremedi. Pedro soru işaretleriyle dolu. Bifouma hala on birde olmuyor. Maç yani kaldı on iki maç kalacak en sonunda.
Evet.
E Bifouma. Anlatabildim mi yani? Bursaspor bir türlü ya on yedi transferden iki tanesi iyi çıksın da mesela atıyorum iki tanesi iyi çıkardı Süper Lig'e satardın. İki tane adamı ve para kazanırdın, tahtaya açardın.
Evet. Yine bir geliri
O da yok. Yani Bursaspor e, kötü yönetildi. Kötü yönetim artık e, geçmiş geçmişte kalmıştır. Şu anda takımlarda yavaş yavaş herhalde sahaya çıkıyor.
Arkadaşlar sahaya çıkıyor abi.
Heyecan dorukta. Güzel bir maç atmosferi var. Dediğim gibi bak Oktay, herkes geldi. Taraftarlar yavaş yavaş yerlerini almaya başladı. Güzel sohbetler, güzel muhabbetler var. E, ben Bursaspor e, taraftarının da en az bin, en az bin Bursasporlu formalı ve atkılı e, spor severin, Bursaspor severin, Bursaspor taraftarının bu karşılaşmada yerini alacağını düşünüyorum. İnşallah maçtan sonraki birlikteliğimizde Bursaspor'un galibiyetini konuşuruz ve bundan sonraki süreçte neler yapabileceğini konuşuruz. Çünkü dediğim gibi galip gelmesi halinde dahi ateş hattından çıkamayacak olan bir Bursaspor'dan bahsediyoruz. O yüzden üç puanın ne kadar değerli olduğunu tekrar altını çizmekte yarar var.
Kesinlikle abi, çok teşekkür ediyorum. Maç sonu görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Oktay. Teşekkür ederim Oktay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, hemen sizlere Bursaspor'un ilk on birini tekrar saymak istiyorum. Kalede Erhan Erentürk oynayacak. Mert Yılmaz, Nikolas Salazar, Furkan Emre Ünver, Onur Atasayar, Tuğbey Akgün, Burak Altıparmak, İsmail Yüksek, Mehmet Erdem Uğurlu, Namık Alaskarov ve Joao Pedro ilk on bir ile çıkacak. Bursaspor hemen yedekleri de sizlere sayıyorum. Canberk, Uğur, Şapan, Vefa, Hasan, Yusuf, Bifouma, Ofosu, Berat, Eren. Hasan'ın da e, kadroya döndüğünü söyleyelim. Tuzla Spor maçında sakatlığı sebebiyle oynayamamıştı. Bizler Eryaman Stadyumunda Bursaspor'da bugün ailesi olarak Bursaspor'un yanındayız. Buradaki bütün gelişmeleri sizlere en hızlı şekilde aktarmaya çalışacağız. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.